Yapay zeka ile proje üretilirse başarı kime aittir?
Hocam bence ikisine de
Bence
İkisine de.
Ben
Çünkü yapay zeka hani sana hani tavsiye veriyor, sen onu nasıl uygulayacaksın?
Öğrenci.
Veya öğrenci yapay zekayla proje yaptı diyelim ama onun da yolunu da araştırmış olmalısı bence öğrenciye de
bence öğrenci.
Kerem?
Hocam bence yüzde altmış yapay zeka, yüzde kırk.
kırk öğrenci.
Ben öyle düşünüyorum.
Sinan Hocam.
Peki öğrenci yani bir çalışmayla ilgili fikrini sunmadığında yapay zeka durup dururken onu üretebiliyor mu?
Ben de onu
Yani temel çıkış noktası yine kişinin kendisinden kaynaklanıyor.
Ee, Yapay zeka bir yönetime muhtaç ama.
Aslında bu noktada şöyle değerlendirebilir miyiz? Yani fikir evet bireyden çıkar, geliştirme kısmı ya da tasarlama kısmı ya da biraz daha detaylandırma kısmı belki yapay zeka destekli olabilir. Daha sağlıklı bir sonuca ulaşılabilir. Ama sonuçta yapay zeka durup dururken şunu üretemez ya da bir şey üretemez. Sonuçta o üretim kısmı, o fikir aşaması illaki bir bireyden çıkacaktır. Ee, onu geliştiren de belki bir yapay zeka olacaktır. Ya da onun gelişim aşamalarına yardımcı olacak olan da belki bir yapay zeka. Hani dedim ya, yönlendiren kısım olacaksınız size. Yani pasif e, noktada durmayacaksınız. Size bir ürün ortaya çıkarmak istiyorsunuz. Bunu mesela yapay zeka destekli yaptığınızda belli bir aşamaya kadar getirip sonrasında yine size yardım isteyecek aynı zamanda. Çünkü ne yapmak istediğinize, nasıl bir sonuca ulaşmak istediğinize siz karar vereceksiniz. Ve bu şekilde yapay zekayı ne yapacaksınız? Yönlendirmiş olacaksınız.
Teşekkür ederiz gençler.